65 yaşından sonra yürümek zorlaşır. Adımlarınız kısalır, bacaklarınız zayıflar ve her merdiven gücünüzün azaldığını hatırlatır. Ama asıl sorun yaş değil. Adımlarınızın ne kadar güçlü, uzun ve kendinden emin olduğunu belirleyen unutulmuş 3 bacak aktivatörüdür. Ve bugün bunları nasıl hızlıca geri getireceğinizi size tam olarak göstereceğim. 65 yaş üstü erkeklerin çoğu yürüme gücünü, bacakları yaşlı olduğu için değil, adım uzunluğunu, itme gücünü ve dengeyi kontrol eden derin kaslar ve bağlar yavaş yavaş işlevini yitirdiği için kaybeder. Bu aktivatörler devre dışı kaldığında her adım daha zor, daha yavaş ve daha az güvenli hale gelir. İyi haber şu ki, tam olarak neyi hedefleyeceğinizi bildiğinizde bunları hızlı ve güvenli bir şekilde tekrar açabilirsiniz. Bu yüzden bugünkü rutin, adımınıza güç veren kasları ve bağları yeniden uyandırmak için tasarlanmış 3 tıbbi sınıf bacak aktivatörüne, basit hareketlere odaklanıyor. Ağır ekipmanlara veya uzun antrenmanlara ihtiyacınız olmayacak. Sadece günde birkaç dakikalık odaklanmış çalışma ile adımlarınızın yeniden daha güçlü, daha uzun ve daha stabil hale geldiğini hissedeceksiniz. Üçüncü aktivatör özellikle önemlidir çünkü çoğu erkeğin farkında olmadan kaybettiği itme kuvvetini geri kazandırır. Egzersiz 1. Topuk kaldırma, ayakta baldır kaldırma. Bu ilk egzersiz basit, bilindik ve 65 yaşından sonra yürüme gücünü yeniden kazanmanın en etkili yollarından biridir. Topuklarınızı kaldırdığınızda her adımın son fazını yönlendiren kasları yeniden aktive edersiniz. Bu itme hareketi adımınıza uzunluk, ivme ve denge kazandıran şeydir. Bu kaslar yaşla birlikte zayıfladığında adımlarınız kısalır, ayaklarınız sürünmeye başlar ve yürümek ağır ve dengesiz hissettirir. Topuk kaldırma tüm ayak bileği, baldır, diz zincirini güçlendirerek çalışır. Bu zincir bir yay gibi hareket eder. İyi çalıştığında ayak bileği sağlam kalır, baldır kuvvet üretir ve diz daha az zorlanarak hareket eder. Ancak yıllarca oturmak ve azalan hareketlilik sonrasında bu sistem zayıflar. Bu da zayıf itme kuvvetine, titrek ayak bileklerine ve bacakların artık hızlı tepki vermediği hissine yol açar. Bu egzersiz, yürüme döngüsünün her bölümünü destekleyen dengeleyicileri yeniden aktive ederek bu gücü geri getirir. Uygulamak için, denge için bir duvarın veya sandalyenin yanında dik durun. Ayaklarınızı kalça genişliğinde açık tutun. Topuklarınızı yavaşça ayak parmaklarınızın ucuna gelene kadar kaldırın. Kısa bir an bekleyin, ardından topuklarınızı kontrollü bir şekilde indirin. Acele etmekten kaçının. Yavaş hareket, baldır ve ayak bileğinin derin kaslarını daha fazla çalışmaya zorlar. 10 ila 15 tekrar, 2 veya 3 tur hedefleyin ve turlar arasında kısa bir dinlenme yapın.
Yeni başlayanlar için her iki elinizi duvarda tutun ve topuklarınızı sadece yarıya kadar kaldırın. Daha fazla zorluk isterseniz tek bacaklı versiyona geçin. Bu varyasyon ayak bileğindeki aktivasyonu artırır ve gerçek hayattaki yürüyüş için daha fazla denge sağlar. Dizlerinizi kilitlemediğinizden veya çok fazla öne eğilmediğinizden emin olun. Hareketi tekrarladıkça baldırlarınızda sabit bir sıcaklık ve ayak bileği ekleminizde daha güçlü bir bağlantı hissetmelisiniz. Zamanla topuk kaldırma, daha uzun adımlar, daha iyi denge ve yenilenmiş bir özgüvenle yürümenizi sağlayan itme kuvvetini geri kazandırır. Egzersiz 2. Adım çıkma. Merdiven adımı aktivasyonu. Adım çıkma, 65 yaşından sonra gerçek yürüme gücünü geri kazandırmanın en basit ve güvenilir yollarından biridir. Bir merdivene her adım attığınızda tüm vücut ağırlığınızı kaldıran ve destekleyen kasları aktive edersiniz. Bu kaslar, özellikle kuadrisepsler, kalça kasları ve kalça stabilizatörleri, ayağınızı ne kadar yükseğe kaldırdığınızı, adımlarınızın ne kadar uzun olduğunu ve engebeli zeminde ne kadar kendinden emin hareket ettiğinizi kontrol eden kaslardır. Zayıfladıklarında adımlarınız kısalır, ayağınız zar zor yerden kesilir ve yokuş yukarı yürümek veya küçük engellerin üzerinden geçmek zorlaşır. Adım çıkma, bacağın tüm ön ve yan zincirini güçlendirir. Bu da güvenli ve güçlü yürüyüş için çok önemlidir. Bu hareket, bacakları kaldırmaya, stabilize etmeye ve yeri itmeye, 65 yaşından sonra hızla azalan 3 yeteneğe alıştırır. Birçok erkek yürürken dizlerini artık yükseğe kaldırmadığını fark eder. Bu, kalça çevresindeki kasların devre dışı kalmasının erken işaretlerinden biridir. Adım çıkma, bu kasları yeniden uyandırır ve daha güçlü, daha kontrollü adımlar için gereken itici gücü yeniden oluşturur. Uygulamak için alçak bir basamağın veya sağlam bir platformun önünde durun. Bir ayağınızı basamağa yerleştirin, ağırlığınızı öne doğru kaydırın ve vücudunuzu yukarı kaldırmak için topuğunuzdan itin. Göğsünüzü dik ve kalçalarınızı sabit tutun. Yavaşça aşağı inin ve tekrarlayın. Her iki taraf için 8 ila 12 tekrar, 2 veya 3 tur yapın. Amaç akıcı, kontrollü hareket, hız değil. Yeni başlayan biriyseniz çok alçak bir basamakla başlayın ve destek için ellerinizi hafifçe bir duvara yaslayın. İyileştikçe yüksekliği biraz artırın veya hareketi denge için ellerinizi kullanmadan yapın. Daha ileri seviye bir versiyon için kalça ve diz çevresindeki dengeleyicileri güçlendirmek için en üstte bir saniye duraklayın. Çok fazla öne eğilmekten veya momentumla kendinizi yukarı çekmekten kaçının. Güç, çalışan bacaktan gelmelidir.
Vücudunuz yükselirken kuadrisepslerinizin, kalça kaslarınızın ve kalçalarınızın çalıştığını hissetmelisiniz. Zamanla adım çıkma, diz kaldırma hareketini geri kazanmanıza, kalça gücünü artırmanıza ve her yaşta kendinden emin yürüyüş için ihtiyacınız olan adım yüksekliğini geri getirmenize yardımcı olur. Egzersiz 3. Yerinde yürüme, yüksek diz yürüyüşü. Yerinde yürüme, 65 yaşından sonra bacaklarınızı kaldıran, kalçalarınızı stabilize eden ve adımlarınızı uzun ve güçlü tutan kasları yeniden eğitmenin en etkili yollarından biridir. Birçok erkek yürürken ayaklarının zar zor yerden kesildiğini fark eder. Bu kalça fleksörleri ve derin stabilizatörlerin yaşla birlikte zayıflaması nedeniyle bacakların kısa, temkinli adımlarla hareket etmeye zorlanmasıyla olur. Yürüyüş, vücudunuza dizi daha yükseğe kaldırmayı ve daha bilinçli hareket etmeyi öğreterek bu sorunu doğrudan hedefler. Bu egzersiz, adım yüksekliğini kontrol eden kasları güçlendirir. Yani engellerin üzerinden geçmekten, merdiven çıkmaktan ve takılma ve düşmeleri önlemekten sorumlu olan kasları. Bu kaslar devre dışı kaldığında yürüyüş yavaş ve sert hale gelir. Ancak yeniden aktive olduklarında adımınız fark edilir derecede daha uzun ve daha enerjik olur. Yürüyüş ayrıca denge sistemini güvenli ve kontrollü bir şekilde zorlayarak günlük hareket için ihtiyacınız olan dengeyi geliştirir. Uygulamak için ayaklarınız kalça genişliğinde açık olacak şekilde dik durun. Bir dizinizi kalça hizasına veya rahatça kaldırabildiğiniz kadar yükseğe kaldırın, kısa bir süre duraklayın, ardından indirin ve diğer bacağınıza geçin. Göğsünüzü açık, karın bölgenizi hafifçe sıkı tutun ve adımlarınızı akıcı ve sabit yapın. Rahat bir ritim tutarak toplamda 30 ila 40 yürüyüş hedefleyin. Bacağınızı sallamak yerine kaldırdığınızı düşünün. Yeni başlayan biriyseniz bir tezgah veya sandalyeye tek elinizle tutunarak dizlerinizi daha alçak bir yüksekliğe kaldırın. Güç ve denge kazandıkça tutunmadan yürüyün veya diz kaldırma yüksekliğini biraz artırın. Ek bir zorluk için hareketi yavaşlatın ve her kaldırmayı bir saniye boyunca tutmaya odaklanın. Geriyata yaslanmaktan, göğsünüzü çöktürmekten veya kollarınızı aşırı sallamaktan kaçının. Güç kalçalardan ve bacaklardan gelmelidir. Kalçalarınızın önünde, alt karın bölgenizde ve uyluklarınızda hem güç hem de hafif bir efor kombinasyonu hissetmelisiniz. Zamanla yerinde yürüme, adımınızı uzun, akıcı ve kendinden emin tutan diz kaldırma düzenini geri kazandırır. Her yaşta güçlü, yetenekli yürüyüşün en açık işaretlerinden biri. Bu egzersizler işe yarıyorsa beğenip abone olun ki 60 yaş üstü gerçek güç ve denge isteyen erkekler için rutinler getirmeye devam edebileyim. Bu üç aktivatör, güçlü yürümenin temel unsurlarını geri kazandırır.
Daha güçlü itme, daha yüksek diz kaldırma ve daha sağlam denge. Uzun antrenmanlara ihtiyacınız yok. Yaşın devre dışı bırakma eğiliminde olduğu kasları ve bağları uyandırmak için günde sadece birkaç dakikalık odaklanmış çalışma yeterli. Tutarlı kalın, adımlarınızın daha uzun, daha akıcı ve daha kendinden emin hale geldiğini hissedeceksiniz. Merdivenleri zahmetsizce çıktığınızı ve 10 yıllar önceki kontrolle yürüdüğünüzü hayal edin. Yorumlarda hangi egzersizin size en iyi geldiğini söyleyin. Denge, diz gücü veya daha hızlı yürüme hakkında tam bir video isterseniz bana bildirin. Ve bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve 60 yaşından sonra güçlü kalmak isteyen biriyle paylaşmayı unutmayın.